İslam alimleri din binasının temel katına akideyi yerleştirirler. Yani itikadı, imanı yerleştirirler. Doğru bir yerleştirme midir bu? Kur'an bunu onaylar mı? Onaylamaz. Beled suresi buna şahittir. Bir boyunu özgürlüğe kavuşturmak, açı doyurmak, yetimi gözetmek, düşmüşü kaldırmak, ثُمَّ كَانَ مِنَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا. Bütün bunları yaptıktan sonra iman edenlerden olmak. Bakara suresinin 2. ayeti. ذَٰلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ ف۪يهِ هُدًى لِلْمُتَّقِينَ. Muttakiler için hidayettir diyor. Yani sorumluluk bilincine sahip olanlar için bu ayetler, bu kitap hidayettir. Muhtedin değil. Hidayete ermişler için takva değil, takvası olanlar için hidayet. Kur'an'da ahlak kelimesi bir tek yerde kullanılır. Fakat Kur'an'ın tamamı ahlakla ilgilidir. Hiç şüphe yok ki sen muazzam, muhteşem bir ahlaka sahipsin. Kime diyor bunu? Sevgili Resulümüze. Neden seni peygamber atadım biliyor musun? Neden ya Rabbi? Çünkü muhteşem bir ahlaka sahipsin. Ahlaksız tip nasıl bir tiptir? Dedikodu yapar, yalan söyler, ara tutuşturur, laf getirir götürür, boş konuşur, kaba, saygısız, maganda, maço, hepsini saydı orada değil mi? Onları saydığı ayetlerden 3 ayet önce yer alır. Aynı surede. Ahlaklı olana bir model gösteriyor. Allah Resulü'nü. Ahlaksızlığı da orada niteliyor, sayıyor. Ahlaksızlığa bir isim göstermiyor. Niye? Ahlaksızlık her çağda aynı nitelikleri taşır da onun için. Her çağda o niteliği kim taşıyorsa ona bakacaksınız. Odur işte. Bu ayetler kimden söz ediyor demeye gerek var mı?